Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hayatta kal. Arkadaşlar sandık istedim. Çünkü yani işimize yarayacak. Boş verin, şöyle kazalım. İçinde kazma da varmış. İşimize yarayacağı için böyle hafif bir şeyle başlamamızı istedim. Şu meşaleleri de alalım. Bedava. Ay. Ne kadar da ağaçlar. Hemen hızlı bir şey ay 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 hızlı bir şekilde tutamadım. Bir yer bulmamız lazım. Ama çok hiçbir yerde. Biçim bir yer ya. Deniz üstü. Şaka yapmıyorum. Bu ne biçim ya? Aha koyun buldum. Kaçmayla uçturdum, dur. Ki buraya gitme oraya. Gitme. En azından bir adet yünümüz oldu. Karabaş. Eğer ben... Oha, şansım yüzde yüz üç tane ya. Allah'ım yarabbim, bu kadar da olmamalıydı. Azıcık macera deseydim keşke. Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Sonuncuyu da alalım ama odunumuz yok. He. on bir tane odun vermiş. Sandıktan çıkmış. Hmm. Koyunları kırmızılı yapıştırma şeyi. on beş tane yapıştırın. Şurada belki vardır. Hmm, hiçbir yerde bir şey yok. Hmm. on bir odunla bile şey kalmam ki. Hayatta kalmam ki. on bir odun bittikten sonra ne yapacağım? Arkadaşlar bir mantık yürütün ne olur ya. Allah. Kaldım burada. Aha. Bir yerde yok. Ana. Ada burası. <laughs> Ben adada nasıl kalayım? Ağaç yok adada.
Uzun bir yere çıkalım da arayayım. Oh! Arkadaşlar bir şey var orada. Hemen oraya gitmem lazım. Koş ben koş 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 koş. Köy buldum. Köy buldum. Bu kadar şanslı bir insan göremezsiniz. Artık burası benim yuvam oldu. Artık burası benim yuvam. İstesem her şeyi bulabilirim. Bir tane bütün evleri ilk önce bir bakalım. Ne var ne yok diye. Sonra şey yaparız. Burada galiba ondan var. Aynen. İnekler var. Burada da aynı şey varmış. Şöyle bir göz çevirelim arkadaşlar. Oo, benim kazmam da var. Bunlardan bir tane alayım. Bir tane değil. Bir tane yeter. İki taneye gerek yok. <gasps> Sandık. Oha, beş tane şeyim oldu. Tamam. Bir de ekmek alayım. Bye bye. See you later. Lamba önemlidir. Mağaraya girersek falan filan. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, ben oyunu bitirmeyi denemiyorum. Sadece amacım eğlenmek. Bir şey yoktur. Oha çok güzel. Burası hem de büyük geniş. Ben burayı mı alsam ev olarak ya? Orada ne var? İstemiyorum ben bunu. Alın bunu buradan. Yok bak artık. Artık benim orada yerim oldu. Çık buradan. Çık. Artık benim. Şunları şöyle alalım. Başka bir şeye dönüştürebilir miyiz? Hayır. Tek dönüştüreceğimiz şey blok. Yine blok olarak kalması da daha iyi. Hemen arkadaşlar alalım. Burası çünkü hem de büyük zaten. Ben gizli alt geçit falan da yok. Buraya gizli geçit yapayım mı? Hiç kimse fark etmez burayı. Kömürlük sanar. Heh, tamam bir şey açılmadı. Hemen arkadaşlar ben buraya hızlı bir şekilde yerleşeyim.
Şu şekilde ne koyabilirim şu anlıkta? Bunları koyarım. Bunu koyayım. Bunu, bunu. Şu an artık yatağa da ihtiyacım kalmadı. Şunu koyayım, şunu koyayım. Şunu koyayım. Şunları koyayım. Bunlar burada dursun. Bu burada dursun. Tamam. Yanımda bunlar olursa iyi. Şu anlık da bunlar da işime yaramayacak. Şunları da giyelim. Tamam. Şuradan hemen arkadaşlar bunlarımızı da giyelim. Bu var zaten. <clears throat> Dur şunu başka bir eve bırakayım da köyü bozmayayım. Ayarını. Şuraya bırakayım. Şurada dursun. Burası benim evim. Tanıştırayım. Elif Nur Sarıkaya'nın evi. Ha dur bunu koymayı unuttum. Ben de diyorum niye koymayı unuttum ben. Tamam. Buraya ocak. Buraya da crafting table yaparız. Şu gidelim bir şeyler daha bulmayı deneyelim. Aşk çok güçlüyüm. Tok. Türkçe yüzde yüz. Ha bir tane de o yerden. Bu ne? Onar ve büyüyü arttır. Bah, ne değişti? Ne değişiyor arkadaşlar? İki saharı, üç saharı, altı saharı. Galiba bir şey değişti. Ama ne değiştiğini <laughs> ben çözemedim. Oha, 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 oha. Aa, obsidyen varsa burada bir şey vardır. Nedir onun ismi ya? Öf. Uçarım ikide bir. Portil. Portil vardır burada. Portil, portel. Bir tane yatak kömürmek lazım. Neyse, yatağı buraya kendimiz yapalım zaten. Şeyimiz var sonuçta. Şunu koyalım, şunu koyalım, şunu koyalım. Bu ikisinin zaten işime yok. Bu da yedek zaten. Ee, heh, üç, on bir bunları al. Daha crafted table'ım bile yok ya. Yazık benim güçsüzlüğüme.
Tamam. Aldım zaten tek bir tane yatak yapıldıktan sonra gidiyor şeylerim. Ha, almışım. Tamam. Ben buraya yatak koymak istedim. Doğum yerimi buraya ayarladım. Tamam. Arkadaşlar portal arayalım. Hadi gelin. Çünkü portal var galiba buralarda. Bildiğin köyün arkasına <laughs> gidiyorum bu arada arkadaşlar şu an. Çok güzel bunlar. Aa, ana aklıma bir fikir geldi. Ay kediye bakın minicik. Eğer buna aynen düşündüğüm gibi. Önce şuralara göz bakalım. Ne var neler var diye. Tamam. Şimdi giderken arkadaşlar yapacağımız şey bunları almak olacak. Aşağı kadar in in. Evet arkadaşlar. Bir türlü inemedik. Tamam. Şimdi buradakilerini kır. Yemin ediyorum büyük zekayım ben ya. Ay arkadaşlar gece oluyor ama benim ama bulayım ya. Ay korktum be. <laughs> Bir şeyler yaklaşıyor bismillah. Tarla var değil mi burada? Aa, Gargamel. Ne haber ya Borman? Burada gerçekten tarla yok mu? Fakirler. He orada da varmış. Durun. Yanı varmış. Laf etmiyorum. Evet, evet. Abi sen bunları koy. Ben bunları zaten toplarım. Bir tane böyle çıktı. Bunu atalım. Sonra yanlışlıkla bunu yiyeceğim sonra. Allah'ım yarabbim bir dur gel şu. Heh. Heh, bu çok iyi oldu. Bu daha beni sevindirdi. İfit. Allah zombi geliyor. Allah. Enderman'e bakmayın. Enderman'e bakmayın. Allah Allah ille ille. Koş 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 ben. Evim evim güzel evim evim neredesin? Gücüm de tükendi o yüzden yavaş koşuyorum. Benim evime girdi. Sen kim oluyorsun da benim evime giriyorsun? Allah'ım birazcık böyle sinirlendik. Nisan. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gündüz oldu. Hemen o portalı bulacağız. Hemen koş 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 koş. Oh, baby, ben bunu evime istiyorum ama minik olanı istiyorum canım, sizi istemiyorum. Haberiniz olsun da en baştan söyleyeyim sonra. Eh, eh, beni istemiyor, annem anne falan demeyin. Seni istemiyorum. Bu arada seni de. Ya, annesi misin yani? Gel arkadaşlar, bunun ismini ne koyalım? Bir dakika, bir tane besim çok canım çekti ya. Ay sen nereden geldin ya? Arkadaşlar bunun ismini ne koyayım? Yorumlarda yazın, tamam. En çok yorum alan bunun ismini koyacağım. Hayır sen gelme. Geri gidin. Vermeyeceğim size ya. Ayrımcılık yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü onlar da evime dolaşacak. Zaten o büyüyecek. Bir tane inek yavrusu bulurum. Sonra zaten eş olarak alacağım. Ayrıca onlar büyük. Bana bir tane inek. <laughs> Ona kesim ya sen. Arkadaşlar. Ormana. Arkadaşlar. Benim portal burada bura benim. Ben öyle hissediyorum. Bir dakika arkadaşlar, yemek yemem lazım. Yoksa açsızlıktan koşamıyorum ya. Oğlum sen bunu yiyor musun? Şaka yapıyorsun. Domuzlar bunu yiyor mu? Ama ben bilmiyorum. Hadi bebek domuz bulursak onu da alırız. Bebek inek de bulursak. Ne olursa olsun bebeğini bulursak alırız. Bebekler benim çok hoşuma gidiyor. Evet tamam. Doymuşum. Tarık dişler. Bu ne? <gasps> Allah. Arkadaşlar burada size bir şey diyeyim mi? Burada altın olabilir. Ama burası su. O zaman buraya ilerleyeceğiz. Arkadaşlar şurada olabilir. Bunun bayağı ilerisinde de ya da köyün şu tarafında da olabilir. Ama biz... Oh! Allah'ım ya Rabbim ya. Ne kadar güzel kapaklarımız var. Benim portal umursamamış şekil. Hani insan şey yapar ya. Kanka. Mesela atıyorum. Ne olsun? Elif benim ismim de Elif. Elif der böyle koşar, sonra arkandaki kişiye sarılır ya. Hayal kırıklığı yaşar o yüzden. Portal merak etme, o kabakları ben evime süs yapacağım ayol. Bir şey diyeceğim. Şimdi Oğlum hiç beklemiyordum bir tekte ölmesini. Ben Minecraft çok oynayan bir insanım da yani. Tekte ölmesini de beklemiyordum. Ay keşke Ender portalını als. Ay Ender portalının şeylerini alsaydık. Üf ya, unuttum ben onu. Arkadaşlar burada iki tane blok var. Neyse hemen gidelim. Evimizden Ender portalının diğerlerini alalım, sonra gelelim. Ama harcamış mı oluruz acaba? Çünkü yamuk dizayn etmişler ya. Bu kadar minik olmaması lazım. Oy oy oy, ne oluyor be? Korktum. Neyse boş verin artık arkadaşlar. Biz alacağımızı aldık portaldan. Arkadaşlar bakın ne buldum. Doberman. Evet öldürdüm onu. Şunları alalım da etini almak istemiyorum. Eti farklı dünyalara gidiyor. Dur onu almam lazım. Ama ölebilirim, vazgeçtim şu an. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi birinci günü geçirdik. Bakalım ikinci günü geçirecek miyiz? Üçüncü günde part, yani ikinci bölümde. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Bir aksilik oldu. Yellow Baby'nin üçüncü bölümünü çekemedim. Çok fazla oynadım, yayınlamak istedim ama kaydedemedi ikide bir. O yüzden arkadaşlar farklı video çekmek zorunda kaldım. Sizden bu yüzden çok özür diliyorum. Sizi de çok fazla beklettim. Ama o zamana kadar eski videolardan falan attım. Eğer çok beklettiysem sizi gerçekten çok özür diliyorum. Benim elimde bir şey yoktu. Elimden gelen. Ben on gün ona uğraştım. Hayır, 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 hayır. Oh yazık kaçmadı. Allah'ım yarabbim. Bayılacaktım korkudan. Evet arkadaşlar ben burayı hemen açayım. Çünkü bu kaçıyor afacan. İfikan. Atakayı ile izleyenler var mı ya? Ben çok severim onu. Wow, tıklı kaldık. Arkadaşlar vazgeçtim. Ben buraya yapmayacağım. Vazgeçiyorum şu an. Evin balkabaklarıyla süsleyeceğim demiştim. Doğru. Çünkü çok tatlılar. Şöyle balkabaklı evimiz olmasın mı yani? Hayallerimizi canlandıralım biraz Allah'ım yarabbim. Hayır dur, bunlar, bunun buraya gelemez. Açılmaz ki. Bak.
Bal kabakları fışrıyor evden. Tamam, bitti zaten. Şurası mantıksız oldu ya. Buraya kıralım. Mantıksız oldu burası. Burası benim yatağımın olduğu bölge olsun. Yatağım dışlanmasını istemiyorum. <laughs> Orada tek başına duruyor zavallı. Bakın altında bal kabakları. Evet arkadaşlar. Şurada bir tane bal kabağı. Kız sen sevindin mi? Ama sana yemek getirdim. Yesene oğlum. Tok mu sen? Tamam tok sen. Tok sen. Woo, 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 woo. Oğlum gelme bakayım. Oy içime girdi. Bak ablacığım. Senin eşin yok. Senin eşin olsun bana öyle gel yani. Sedat. Hı. Money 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 money. Anlayabiliyor musun ben? Arkadaşlar. Ben şey istiyorum. Bebek mi o? Değil. Şey nedir onun ismi? Öf unuttum ya. Öf unutturuyorum. Neydi onun ismi ya gerçekten? Heh. Akşam olunca mağarada şey toplamak istiyorum diyecektim size. Dur üste çıkmama gerek yok. Hiçbir şey yok zaten. Hemen şu merdivenleri de toplayalım. Niye biliyor musunuz? Böyle mağaraya hani gideceğim ya. Mağaraya gittiğimde böyle hani şey kuracağım ya, o yüzden bunları da alıyorum. Hani işime yarayacaklar. Hadi mesela şöyle bir şans da var. Mesela atıyorum buraya koyuyorsun. Ay, ulan köylünün içine girdim, fark ettiniz mi? Durun tekrar gireceğim. Nasıl yaptım ben onun kafası çok komikmiş. Bak sen bir de buraya koyuyorum. Gördünüz mü? Bak şimdi bekle. Burada da olması lazım ama. Ay, ne yaptı lan? Bir şey yaptı. E şimdi bu var diye blok var diye yapamadım arkadaşlar. Yoksa gerçekten öyle merdiven işimize yarıyor yani kısacası. Akşam olsun, zombilerle savaşmak istiyorum. Orada bu arada köylerde şu şans var. Onu ist- Şşş, sen nereye kaçtığını sanıyorsun? Gir eve. İsmini Buğday koyayım mı arkadaşlar? Buğday. Ama siz karar vereceksiniz tabii ki de. Ama buğday olsun diyenler tam tamına bu videoya eğer arkadaşlar seçeneklerinizi yazabilirsiniz ama benim aklımda iki tane isim var. Ben onları size söyleyeceğim. Buğday olsun diyenler tam tamına like atsınlar.
Buğday olmasın. Ee, neydi onun ismi ya, unuttum ya. Heh, yulaf olsun diyenler de yoruma yulaf yazsınlar. İsteyenler de ortakça abone olsunlar. Ya da farklı bir şey istiyorum ben diyenler de abone olsunlar arkadaşlar. Hadi gücümüzü gösterelim. Evet bu. Ama buğday da çok yakışır. Yulaf da. İkisi de zaten buğdaydan yapılıyor. Ay. Buğday çıkma. Ben geleceğim. Uzak diyarlara çıkıyorum buğday. Beni bir daha göremeyebil... Aa. Arkadaşlar. Benim sandığa ihtiyacım var. Yapamam. Bekleyin, sandık alacağım hemen. Ef, terledim sıcaktan. Oğlum gerçekten çok sıcak ya İstanbul. Yeter, bu kadar sıcak olmanın gerek yok da. Sana sıcak olacağım. Hiç kimse yok. Arkadaşlar akşam olmuş, köylü benim evime girdi yine. Aa. Tuzak sandığı mı? Niye bundan da var? Şaka mısınız? What? Sandık. Sandıkta niye mor var ki? Şaka mısın kardeşim? Bana dalga mı geçirsen? Bekle buğday. Yapmam için ilk önce sandık almam lazım. Sandık, sandık, sandık. Şimdi ver bakayım bana onu. Zor ettim birazcık arkadaşlar. Sandığın üstüne sandık koyarsak... Neyse boşverin. <laughs> Birazcık stres ettim de kendime. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bir tarafa yemek, bir tarafa da başka bir şey koyarız ama şu an karışık koyuyorum çünkü savaşa gidiyorum. Buğdayıma mı saldırdınız? Buğdayım niye meyiliyor? Arkadaşlar. İskelet yüzünden... Hayır, creeper'ları ellemeyin. Creeper'ları ben şu an halle... Arkadaşlar burada güvendeyim. Hemen diğer tarafa geçmem lazım. Allah seni bildiği gibi yapsın. Arkadaşlar bunu öldür. Allah. Köylüye vurdum. Köylüye vurdum. Hua, hua. Arkadaşlar savaşmamalıydım bence. Ben hemen evime gidip patates yemem lazım.
Allah'ım. Allah'ıma şükür görmedi ya Rabbim. Hayır, hepsi benim kapağımda, köylü uyandıramam. Hepsi benim kapağım. Kap Ay söylemedim be. Kapımda. Arkadaşlar ne yapayım biliyor musun? Buğdayı kenara çekmem lazım. Çünkü buğday kapıda durduğu için zaten ben stres ediyorum. Çünkü bu köylüyü uyandırırsam kapı açılacak. Ve zombiler de direkt orada olduğu için o saldıracak. Sonra buğday kaçacak. Ben buğdayı kurtaramayacağım. Ay, arkadaşlar buğday dediğim için özür dilerim ama en çok ismini yakıştırdığım benim buğday. O yüzden. Allah'ım yarabbim. Hemen şuradan. Aa! Şey de yok değil mi? Odunum yok. Odunum yok. Aa var artık. Şey hani var ya, çit. Çit. T, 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 t. Bana çit lazım arkadaşlar. Kayık da güzel bir fikir bu arada. Kayığı kullanın. Ay arkadaşlar. Çit nasıl yapılıyordu ya? Sinirlendirmeyin be. Beni sinirlendirmeyin. He, onu baştan söylesene ya. Ablanı da stres ediyorsun. Oldu hemen. Tamam buna bir tane yetsem. Ama olmaz ki, buğdayı benim buraya çekmem için şey lazım. Onun ismi ne ya? Üf. Değil mi? <laughs> Şeylerin ismini unutuyorum ya. Gıcık oldum. Tam bir şey yiyeceğim, onun ismini unutuyorum. Hani alıyorsunuz alıyorsunuz ya, onun ismi ne? Yorumları yazın, unuttum ya. Of. Aga onun ismi neydi? Ay hani hayvanat bağla yazıyorsun, sonra serbest bırak yazıyorsun ya. Genel olarak şey köylülerde oluyor. İki tane lama köylüyü taşırken oluyor. Aa neydi onun ismi ya? Neyse arkadaşlar ne yapacağız? Buğdayı yemekle yanıma çekeceğim. Zorundayım. Burada değilmiş. Buraya bakalım. Çünkü köylünün kalkması lazım. Yoksa sabah olmayacak. Ee, sinirlendim birazcık. Şimdi buğdayı yanıma çekeceğim. Kalk. Kalk. Köylü kapıyı kapat. Manyak. Aferin. Köylü yok ol. Anneciğim uyuyacağım ben, tamam mı? Yanınızda canavar var. Onun yüzünden. Sinirlendim. Ah, oldu. Buğday. Tamam buğday orada. Ay ikide bir buğday diyorum, <laughs> özür dilerim ama dilime dolandı buğday kelimesi. Al bakalım sana ödül. Bu laf ya da buğday. İkisinden birisini seçin.
Lan yürü git. Hiçbiriniz gelmesin benim kapıma. Buğday var içeride. Buğday. Bak sen çok yaramazsın ya. Arkadaşlar bana iskelet lazım diyor. Ay. Örümcek lazım bana. Dediğim gibi onun oğlu lazım. Gel bakayım, gel. Yuppi. Tekte öldürebildim. Birazcık zor da örümcekleri öldürmek ama. Ay. Oymuş iskeletmiş. Ama benim iskeleti öldürmem lazım arkadaşlar. İskeleti ama gerçek ciddi ciddi öldürmem lazım. İskeletler gerçekten çok saldırıyorlar. Benim Minecraft'ta tek yapamadığım şey iskeletleri öldürememem. Gerçekten ya. Ama pusu kuracağım, bekleyin. Kendi güneşte ölüyorlar ama ben on bin beş yüz kere vurunca ölmüyorlar. İşte akılsızlık. <laughs> Arkadaşlar benim